Selamun Aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu şu arkadaşlar. Ee, Hollanda'dan bir takipçimiz benim yanıma ziyarete gelmiş. Kendisi burada. Kendisiyle sohbet tadında bir video yapmak istedik. Hem hatıra kalsın diye sizleri bir tanıştırayım. Mesut kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hollanda'dan izliyorsun değil mi Mesut kardeşim?
Evet, Hollanda'dan izliyorum.
Ee, Hollanda'dan izliyormuş, takip ediyormuş, beni ziyarete gelmiş. Kendisiyle şöyle köyün en güzel noktasına geldik. Barajımız var, barajın yanına geldik. Biz Mesut'la biraz gezdik. E, hatıra kalsın diye bu şekilde de bir video yapalım istedik. Mesut sen biraz kendini tanıt. Akşehirlisin değil mi?
Evet, ben Akşehirliyim. Ee, doğumu büyüme Hollanda'danım.
Hollanda'da yaşıyorsun.
Evet, Hollanda'da yaşıyorum. Doğumu büyüme ama annem babam e, Akşehir'e, Akşehir Konya'da.
Konya Akşehirli. Biz e, araya gireyim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kendi hayatım hakkında çok fazla video yapmıyorum. Ben Isparta'nın Yalvaç ilçesinde duruyorum. Ee, Konya Akşehir'de bize bir saatlik uzaklıkta, iki ilçe yakın olunca Mesut kardeşim o yüzden ziyarete gelmiş. Bu arada da Mesut kardeşimizin haricinde benim böyle sıkı takipçilerim var. İşte Murat Gümüş olsun, Yener kardeşim olsun. Onun haricinde de Hasan Dal kardeşim var. Bunlar sürekli bana yorumlarda beni destekliyorlar. Böyle Mesut kardeşimiz gibi de yanıma ziyarete gelenler oluyor. Onlara da buradan selam söylemiş olayım. Akşehirli olunca çıkmış gelmiş beni ziyarete yanıma.
Evet, e, yanına geldim. Zaten e, Hollanda'da YouTube filmlerine e, bakıyorum.
Evet.
Çok da hoşuma gidiyor. İyi yapıyorsun.
Nasıl buldun bizim köyü Mesut?
Sizin evet gezdik.
Mesut'la biz biraz gezdik.
Allah razı olsun. E, çayımızı ve kahvemizi eksik etmedi Serkan kardeşim.
Eyvallah.
Bizi güzel yerlere gezdirdi. Ondan sonra güzel yerlere geldik köyün. E, şöyle bir kamerayı çevir, bir manzaraya bir bakalım. Yani çok güzel yerdeyiz. O yüzden Serkan kardeşimin filmlerini beğeniyorum.
Şu anda
Takip ediyorum.
şu anda biraz rüzgar var arkadaşlar. İnşallah sesimiz e, anlaşılıyordur.
O yüzden e, izine geldim bir haftalığına. Yakın diye bir ser...
Hollanda'dan değil mi?
Evet, Hollanda'dan izine geldim. Köyümüze geldim. Zaten bizim köy ve e, Serkan kardeşim köyü yakın.
Bir ziyaretine gelem dedim.
İyi yapmışsın. Hoş geldin bu arada. Onu da söyleyelim.
Hoş bulduk. Yani tanıştığımdan çok memnun oldum. Köyümüz güzel.
Evet.
Sen de iyi bir çocuksun. Yani e, çalışkan bir çocuksun. İnşallah YouTube'da ilerlersin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Yani hoşumuza gidiyor ya. Yani beğeniyorsun yaptığın filmleri.
Şimdi arkadaşlar Mesut kardeşimiz Hollanda'da durunca tabii e, gurbetçi, e, vatan özlemi de çekiyor.
Evet.
Aynı zamanda benim ve benim gibi çeken diğer arkadaşların videolarında izliyormuş. O yüzden devamlı içerisinde bir e, Türkiye sevdası, ülke sevdası var. Değil mi Mesut kardeşim?
Evet doğru. Hatta köy sevdası çok.
He, köy
O yüzden köy filmlerine bakıyorum.
köy köy işlerini, yaptığımız köydeki işleri çok severek izliyormuş orada da.
Köy, evet.
E, ilerleyen zamanda eğer fırsatı olursa, gelebilirse de e, ülkeye dönüş yapmak istiyormuş. Tabii şu an için e, kolay değil.
İnşallah. Ya tabii kolay değil. Yani inşallah ilerlerde e, yani bir dönüş yaparız. Biz de köy hayatını yaşarız burada.
Köy hayatını seviyorsun değil mi?
Tabii köy hayatını çok seviyoruz. O yüzden boyuna senin videolarını seyredip duruyoruz gurbette.
Şimdi Mesut, bir de senden bahsedelim. Arkadaşlar Mesut kardeşimiz aynı zamanda boksör. Yani adam e, boksörlük yapmış.
<laughs> Evet yap.
Şimdi Instagram'dan bizi eklemiş. Ben beni ekledi. Oradan e, biliyorum ben kendisi. Biraz da sohbet ettik. E, ondan da biraz bahsetsene Mesut. Orada boks yapıyordun değil mi?
Ya evet, boks yapıyordum. Küçük yaşta boksa başladım işte. Ee, bir şampiyonluğum var. Ondan sonra maçlara çıktım. Ee, en yüksek seviyeye kadar çıktım e, maçlarda.
Teilweise dann doch schon ein bisschen Gestocher auch. Da wird gesucht nach dem Weg. Findet der
Sonradan evlendik. Çocuk çocuğa, çoluk çocuğa karıştık işte. Yani bir seçenek e, yapmam lazımdı. Ya maçlara devamlı ya e, ekmeğime devamıydı. Ben ekmeğimi tercih ettim işte. Şimdi Allah'a şükür oradan paramızı kazanıyoruz.
Çalışıyorsun.
Çalışıyoruz yani. Ee, antrenmanlar da hala devam ama maçlara çıkmıyoruz.
Hollanda'da. Maçlara çıkmıyorsun.
Hayır, maçlara artık çıkmıyoruz ama antrenmanlara devam. Kendimi fit tutmak için yani devam ediyoruz. Yani isterseniz bir hareket çekebilirim yani. <laughs>
Te- tekrar yapsana Mesut. Tekrar yapsana. <laughs> Arkadaşlar yani dediğim gibi Mesut kardeşimiz biraz orada boks yapmış. Tabi artık evlenince bir düzen kurunca boks hayatını noktalamış. Ondan sonra da kendi ekmeğinin peşine düşmüş. Bizim köye gelince videolarda gördüğünden farklılık oldu mu? Gelip görmek daha mı iyi oldu sence?
Gelip görmek daha iyi oldu. Çünkü görmediğin yerleri görüyorsun.
Evet.
Çünkü videolarda hepsini gösteremedin.
Evet.
Yani hatırladığım yerler var. Ama mesela buraları hiç göstermiyorum. Bak bir sana güzel bir yere geldik şimdi. Yani bana göre böyle yerleri daha çok göster.
Barajı değil mi?
Barajı, ondan sonra e, temiz havayı, e, tarla işlerini.
Temiz doğayı.
Yani köyümüz çok güzel. Bence videolarını oradan devam et az çok.
Arabaya geçelim Mesut. Biraz rüzgar bayağı çok.
Evet geçelim. Bayağı rüzgar çok oldu.
Arkadaşlar araba içerisinde video çekmeyi bıraktık. Ee, Mesut kardeşimiz bu emektar Ford traktörü merak ediyormuş. Ya sana bir kullandırayım dedim. Mesut kullanmak istiyorsun değil mi?
Allah razı olsun. Evet ya merak ettim. Yani çünkü videolarda böyle e, e, Ford traktörünü görüp duruyordum. Bir sürüm diye.
Hadi çalıştır bak.
Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah. Bizim harman dediğimiz yere getirdim Mesut kardeşimi.
Süper süper. Gel ben seni azıcık gezdireyim. <laughs>
Haydi bakalım.
Sen yolu göster.
O dört attın.
O dörde battım. <laughs> Sağ taraf. Şuraya mı dönüyoruz?
He dön. Mesut nasıl buldun traktörü?
Vallahi traktörün güzelmiş ya.
<laughs>
Yani videodakiler gibi yani kendin sürdüğün gibi daha çok güzel zevk alıyorsun. Güzel.
Biraz eksikleri var ama idare eder, bizim işimizi görüyor.
Fark etmez yani güzel. Yani sürüşü güzel.
Evet. Şimdi Mesut, Traktörü sürdük.
Evet.
Bir de patpatı göstereyim ben sana. Biraz da patpatı kullandırayım asfalt tarafına doğru.
Evet, bir de pat patı sürer. Tamam.
Ondan sonra yavaştan videoyu bitiririz. Şimdi dur. Arkadaşlar e, Mesut kardeşimi elimden geldiğince ağırlamaya çalıştım. E, biz yani yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Onları göstermedim. O şekil o tarz şeyleri göstermek istemiyorum. E, nasıl bir video yapalım? Bu şekilde değişik bir video olsun dedim. Traktörü kullandık. Bir de pat patı kullandıracağım. Ondan sonra da yavaştan videomuzu bitireceğiz. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Haydi bakalım.
Heyecanla bekliyorum.
Haydi bakalım. Arkadaşlar sıra geldi Mesut kardeşimize. Pat pat sürdürmeyi birazcık daha e, pat pat sürsün, kullansın bakalım neler düşünüyor. Ben viteslerini gösterdim. Pat patımız bu. Zaten bunu da videolardan görüyorsun değil mi Mesut?
E, görüyorum.
Yerinde deneyimleyeceksin artık.
Evet. Artık deneyimleyeceğiz. Bu e, traktörden başka. Traktör sürmesini biliyoruz ama bu başka.
Evet.
Yani azıcık da heyecanlıyım. Çünkü yani hiç sürmedim.
Bu daha seri. Bu daha seri. Bu yaklaşık ha, bu yaklaşık seksen kilometre kadar hız yapabiliyor.
Ya alışmadığımız için o yüzden yani. Evet. Yani alışmadığımız için alışmadığımız için bana zor geliyor yani <laughs> şimdiden.
Evet. Evet, sen hiç kullanmadın o yüzden.
Ama sen yanımdasın. Sen bana yardımcı olursun.
Evet. Tamam, şimdi kısaca viteslerinden bahsedeyim. Çalıştırıp e, gidebilirsin. Ben çalıştırayım da. Şu anda vitesimiz boşta Mesut. Şöyle göstereyim. Şunu en sola çekip asıldığında bir, buradan çıkarıp şu ileriye ittiğinde iki, ikinin karşısı üç.
Tamam.
Bu vitesler sana yeter. E, şimdi ben bir çalıştırayım. Vitesimiz boşta. Şurada kontağımız var. Heh. Hazırsın.
Hazır.
Sendeyiz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ha, ben yerden göstereyim biraz. Gel. Ben şuradan binelim. Devam devam. Ya buradan stop ediyorum.
Ha.
Evet. Mesut kardeşim, pat pat kullanmak nasıldı?
Zor.
Ha, biraz alış, alışkanlık gerektiriyor.
Yani bilmeyen bilmeyen kişilere zor. Yani zorlandım. Traktör gibi değil.
Evet.
Ama güzeldi.
Şimdi bunun biraz e, debriyaj sistemi, vites geçişleri sert olduğu için, sen daha çok arabaya alışkın olduğu için o yüzden zor geliyor.
Evet. Evet.
Ama normalinde alışkan bir e, alışkanlık olmuş insan için, benim için çok kolay.
Evet, alışırsan, evet, alışırsan güzel ama e, ilk defa kullandığım için bayağı zorlandım. Ama <laughs> inşallah ileride kolaylaştı.
Halledeceğiz de.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. Ee, sağ olsun Mesut kardeşimiz beni ziyarete gelmiş. Değişik farklı bir video olsun istedim. Hem de hatıra kalsın istedim. Ee, Mesut bu şekilde, yani bizim köyümüz, benim bulunduğum ortam bu şekilde pat patla traktörle kendi işlerimizi yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Ee, söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Her şey için çok sağ ol.
Evet.
E, keyif aldım.
Eyvallah.
Beni iyi karşıladın. Her şey için Allah razı olsun. Abone olun.
<laughs> Abone olun. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın değil mi?
Evet, abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Peki. Arkadaşlar hazırladığımız videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.